Şimdi Ali Koç'un içine Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış. Bak buradan söylüyorum, artık lütfen bizi kendine rakip görme. Biz Fenerbahçe'nin birer ferdiyiz artık. Bizim bir beklentimiz, bakın bu hepsi saygıdeğer, değerli insanlar Fenerbahçe'nin hizmetinde her zaman olurlar. Yani yönetime girerek veya şey olarak değil. Dost olarak, arkadaş olarak bizi düşman olarak görme. Bizi içinden at. Bizi rakip görme. Bizle rakip olabilmenin tek şansı var. 20 sene başkanlık yapacaksın. Birazdan söyleyeceğim şampiyonlukları, başarıları kazanacaksın. Stadı yıkacaksın, yeniden stat yapacaksın. Kapalı salonu yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Topuk yaylasını yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Dereağzını, Can Bartu'yu hepsini yıkacaksın, sıfırlayacaksın, yeniden yapacaksın. 20 sene bunları yapacaksın. Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise! Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor: Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz, bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. 30 yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku dağları sardı gidiyorsunuz. Boykot yapacaklar diyorsunuz. Biz Fenerbahçeliyiz. Boykot yapmayız.